Hayırlı akşamlarınız, hayırlı günleriniz olsun arkadaşlar. Arkadaşlar küçük bir video çekeceğim. Ee, böyle e, bana gelen e, sorulara istinaden bana gelen, yani işte YouTube'dan, WhatsApp'tan, Twitter'dan, Instagram, Instagram'dan gelen sorulara kısa bir cevap verme gereği duydum. Şimdi arkadaşlar e, şunu hemen belirteyim. Borsada kesinlikle ve kesinlikle yatırımcı olmak gerektiğini başta söyleyeyim. Biz küçük yatırımcılar asla borsada oyuncu olamayız. Eğer oyuncu olursak üç günde kazandığımız parayı endeksi bir geri gelirse sadece yüzde bir, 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 bir buçuk geri gelir ve bizi panik yaptırırsa, ki o günde büyük, büyük ihtimal yüklü borsada olursunuz. E, altı ayda beş ayda kazandığınızı bir saatte elinizde alır. Onun için çok dikkat edeceğiz. Küresel piyasalarda evet bir bozulma var. F E D faiz kararını devamlı artıracağım diyor. Ortalık biraz gergin. Enflasyon dünyanın her yerinde yükseliyor. Doğru, yedi sekize gelmiş. Bizde yüzde yüze yaklaştı. Ona e, yani yüzde altmış dokuz nokta dokuz e, e, TÜİK'in açıklamış olduğu. Bizde nedense yetmiş değil de altmış dokuz nokta dokuza gelmiş. E, bunları sorgulamak lazım. E, ortalık çok pahalı. Doğru. E, peki biz bu paramızı nerede değerlendireceğiz? Altın dolar yükseldi. Borsaya geç mi kaldık? Acaba borsadan, buradan borsaya mı girsek? Gibi böyle kafamızda çeşitli planı olan arkadaşların bana vermiş olduğu gelen, bana söylemiş oldukları sorulara kısa bir cevap vermek istedim. Şimdi arkadaşlar, şu e, endeks giderken iki bin iki yüz iki bin üç yüzlerden beri gelen bir hareket iki bin altı yüzlere gidip tekrar iki bin üç yüz elli lira geldiğinde iki bin iki yüzlerdeki olan nakitinin şu anda yüzde otuzunu kaybeden arkadaşların çok olduğunu biliyorum. iki bin iki yüzde al, al, hisse almasına rağmen iki bin beş yüze giden endekste hala zararda olduğunu bana söyleyen arkadaşlar var. Şimdi oradan buradan duyan, duydukları hisseleri devamlı alsatlarla geçiren, almış olduğu hisseyi yüzde iki üç yukarı gidince hemen satayım tekrar aşağıdan alayım diyerekten, ee, ondan sonra almış olduğu hisseye güvenmeyen, almış olduğu hisseyi yatırım olarak değil de sadece al sat kar amacı ile gören arkadaşlarımın parasını yükseltemeyip devamlı eridiğini ve bir türlü kar edemediğini bana yazan arkadaşlara sesleniyorum.
Şimdi arkadaşlar devamlı videolar çekiyorum. Devamlı sizlere aydınlatmaya çalışıyorum. Diyorum ki paramızı üçe bölelim. Birincisi e, diyelim ki yüz bin liramız var. yüzde otuz üçü nakit, yüzde otuz üçü alsat kısa vade ve yüzde otuz üçü uzun vade olarak ayrılabilir. yüzde otuz üçü uzun vade ise o hissenin hiçbir zaman fiyatına bakılmaz. Çünkü uzun vadedir, en az üç beş yıl ben o hisselere hiç bakmayacağım ve temettülü hisseler alacağım ve bana endeks düşmüş gitmiş, ben endeksi değil o hisseyi aldım diyerekten o hisseye bakacak. Ve her zaman bakmayacak. Üzerine ilave yaptıkça fiyatına dahi bakmayacak, bir birikim olarak, yatırım olarak onu değerlendirecek. Diğer kalan yüzde otuz üçlük bir kısmını ise kısa ve orta vadede hareketlenmesini beklediği hisseleri alsatlar yaparak geçirebilir. Geri kalan yüzde otuz üçlük kısmını ister dolarda, dövizde, altında değerlendirir, isterse almış olduğu kısa vade hisselerin geri çekilmelerinde ağırlıklı ortalama fiyatlarını geriye çekerek işlemler yapılabilir. Ben bu şekilde yapıldığı zaman asla zarar edilmeyeceğini düşünüyorum. Almış olduğunuz hisseye mutlaka bir stop noktası belirleyin ve o his stop noktasının altındaki hareketlerde mutlaka o hisseden uzaklaşın diye sizleri defalarca uyarıyoruz zaten. Sadece ben değil, birçok YouTube kanalındaki hocalar bunları uyarıyorlar. Bunu da söyleyeyim. Ve bekleme sürenizi borsada mutlaka belirleyin. Bekleme sürenizi belirlemezseniz, bir kafanızda bir fiyat e, oluşturup ben bu fiyata gelmeden bu hisseyi satmam demezseniz, ben belirli bir fiyata geldikten sonra ben duydum ki bu üç katına gidecekmiş deyip aza kanaat etmezseniz de yine zarar etmeye her zaman mahkumsunuz. Onun içindir ki ben bir hafta beş gün önce bir video çektim. Dedim ki yükselmesini beklediğim hisseler diyerekten bir video çektim ve beş altı tane hisse attım ve e, bugün de bir e, video çektim ve o hisselerin performansını söyledik. beş günde yüzde ortalama on on iki getiri sundu sizlere. Ve bugün bana yazan ve benim tanıdığım arkadaşlar bana diyor ki sen geçen hafta hisse e, söyle e, çekmişsin, bunlar çok güzelmiş, ben bu hisseyi bugün alayım mı? Geçen e, almadım işte e, ne bileyim güvenemedim, endeks çok hareketliydi, almadım. Tamam da kardeşim sen beş gün önce söylediğim hisse yüzde on yapmış, şimdi onda bir geri çekilme yaptığı zaman yüzde bir buçuk iki aşağıya gel. Çünkü bir hissede mutlaka bir düzeltme olur, geri çekilmeler olur. Zamanında alıp beklemeyi bilirsen karın olur.
Sen böyle yapmayıp hisse gidiyor diyerekten tepeden hisseyi alırsan tabii ki geri çekilme olduğu zaman panik yaparsın. Psikolojini bozar, kafanı bozar, midene kramplar girer. Çünkü kısa vade al-sat işlemi yapıyorsan zaten borsada bence durma. Borsada mutlaka yatırım, yatırımcı olarak devam et ve yatırımcı olarak kal. Sağlam gördüğün BIST otuz ve elli hisseleri dışına çıkmayacaksın kardeşim. Ya arkadaşımın bir tanesi bana şöyle şey söylüyor. İki buçuk yıl kadar önce üç dört tane spek hisse aldım. Hala yüzde elli zarardayım, bekliyorum. Neden dedim stop noktası koymadım veya neden işte e, bu hisse buraya geldiği zaman baktım gitmiyor. Bilançosu zayıf geldiği zaman, beklentilerin altı, altında geldiği zaman ve o hisse temettü vermiyor, büyümüyor, e, küçülüyor. E, ondan sonra e, belirli bir ihracat yapmıyor. Devamlı küçülen firmayı neden aldın? Nereden duydun aldın dediğimde işte falan gruptan, Telegram'dan, işte YouTube'dan, şuradan buradan beş katına gidecek dediler. Aldım, biraz düştü, biraz daha aldım, biraz düştü, biraz daha aldım. Bütün her şeyi sattım, ona girdim ve şu anda yüzde elli zarardayım. İki buçuk yıldır da bekliyorum. İşte bu şekilde yapıp asla kâr edemezsiniz. Mutlaka yeni almış olduğunuz hisseye en az en az altı ay beklemek suretiyle alın. Kısa vadeli alıyorsanız üç beş günlük, üç beş haftalık alıyorsanız her neyse de mutlaka stop noktanızı koyun ve onun altına gelirse ben bu hisseyi satarım deyin. Her zaman sizlere söyledik, küçük yatırımcının dostuyuz dedik. Her zaman emrinizdeyim dedim. Bana istediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Hisselerinizi bana atın, e, bana söyleyin. Ben destek direnç noktalarını sağlam mı çürük mü diye sizlere defalarca söyledim ve e, yani o kadar video çekmeme rağmen en fazla yüz elli iki yüz kişiden e, bana geldi ve hepsine de yardımcı olmaya çalıştım. Hepsi de bana dua ediyor ve bunu yorumlardan görüyorum. Ve çok mutlu oluyorum. Bir kişi para kazandığı zaman ben mutlu oluyorum. Ve üzüldüğü zaman gerçekten üzülüyorum. Benim çıkarım var mı? Asla. Sadece onun dualarıyla ayaktayız. Dualarla ben mutlu oluyorum. Ve sizlere de hala söylüyorum. Borsada oyuncu olmayın. Yatırımcı olun. Ve almış olduğunuz size hissede sabretmeyi, sükut etmeyi asla ve asla unutmayın. Sevgili kardeşlerim, sevgili arkadaşlarım, sizden tek ricam var, spek hisselerden uzak durun. Endeksimizde bir ralli başlayacak, bunu hepimiz görüyoruz. Sizlere defalarca söyledim, iki bin yirmi üç iki bin yirmi iki yılı benim hedefim endekste üç bin T L'dir. Endeks üç bin T L'ye gittiği zaman hisselerde ister istemez yüzde elli altmış prim yapacaktır. Bunları asla ve asla unutmayın. Yani söylenecek o kadar çok şey var ki aynı şeyleri tekrar etmekten gerçekten ben de usandım. Sizlerin de başınızı ağrıtmak istemiyorum. Yoksa ben saatlerce konuşurum.
Saatlerce anlatırım. Ama söylediğim gibi mutlaka yatırımcı olun, mutlaka sabretmeyi bilin, sağlam hisselerde kalın, asla çürük hisselere girmeyin. Oradan buradan duyduğunuz, Telegram'dan duyduğunuz, işte YouTube'dan duyduğunuz üç katına beş katına gidecek bir hisse diyerekten asla bir hisseyi almayın. yüzde yirmi otuz gidiyorsa bir hisse altı ayda o bize yeter deyin. üç ayda yüzde yirmi gitse senede gider yirmi kırk altmış yeterlidir arkadaşlar. yüzde altmış yılda getiri bizim için yeterlidir. Tamam arkadaşlar. Konuşacak çok yer ama çok şey var ama videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hayırlı akşamlar, hayırlı günleriniz olsun. Görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun.